Gün her ver bana yanıyorum. Bırakma Hürrem. Bırakma. Hürrem. Soğutan süreyim anne. Evlensin. Korkma Hürrem. Hürrem'i daha Çabuk. Aa, aa. Aa, Yetti bu lan. Ne oldu? Gözüm bile Çabuk. Çabuk. Gel Hürrem at. Allah'ım aslandım. Ne oluyor? Bu sesler ne? Kuryem Hatun doğum başladı sultanım. Eyvah eyvah göbek bağı dolanmış. Oğlan mı? Oğlan mı söylesene? Oğlan mı söylesene? Nerem sen vermiyor? Oğlan mı? Çocuğumu verin bana. Dokunmayın ona. Çok şükür nur topu gibi şehzademiz. Şehzade ne? mi? Oğlan mı? Oğlan mı? Müjde sultanım nur topu gibi şehzademiz oldu. Saati nasıl? Hürrem Hatun iyi. Biraz yorgun düştü. Hürrem'i sormadım sana. Şehzadem nasıl? Onu söyle. Zor da sultanım. Köpek bağı dolanmıştı. Zar zor kurtardım şehzademizi. Şehzade oğlum nerede? Verin bana. Şimdi sırası değil. Götürün şehzademi hazırlayın. Vila hare getirin. Validem. Aslan oğlumdan bir aslan parçası daha oldu. Gözümüz aydın. Saati? Zor bir doğum oldu. Ama şehzademizin saati yerinde maşallah. Süleyman, neredeydin? Seni çağırdım, yalvardım. Beni duymadın, yalnız başıma kaldın. Yanındayım bak, geldim buradayım. Oğlum yok. Vermediler bana oğlumu. Sakladılar mı yoksa? Validem sıhhati iyi Valide aldı benden oğlumu. Koklayamadım bile. Validem bak ne diyor. Hazırsa getirsinler torunumu.

devran yok mu Allahüm mecal hubran ve takiyen ve embetehi fil İslamil nebat. Allah salihler ne eylesin. Allah bahtiyar eylesin. Allah devleti aliyeye bağışlasın. topu gibi Mehmet'imiz maşallah. Allah uzun ömür versin. Gülfem gördün değil mi? Hı, Hı. Gördüm. Maşallah. Lohusa şerbeti hazırlansın. Lokmalar, altınlar dağıtılsın. Şehzade Mehmet adına. Eksiksiz olsun her şey dahi. Masraftan kaçınma. Emredersiniz sultanım. Beni kırmayıp geldiğin için teşekkür ederim Mahidevran. Senin Haseki Sultanlığına bu yakışırdı. Bana bir oğul verdin. Ömrüme ömür kat. Ben sana daha çok ol vereceğim hünkârım. Yeter ki iste. Beni sev. Yalnız bırakma. Sakin ol, Mehmet iyi. Nasıl verdin onu? Ben sana verdim. Git oğlu. Kadiler! Hürrem! Hürrem! Oğlum! Oğlum! Hürrem! Oğlum yok! Oğlum, oğlum, oğlum! Hürrem, dur! Şehzade Mehmet, neredesin? Odana dön Hürrem Hatun. Yapma, rezil oluyoruz. Rezille! Beni oğlum mu çoğaldınız? Yürü! Hürrem yürü diyorum! Bana emir verme! Sen kimsin? Bana emir veremezsin! Ben şehzade anasıyım! Hürrem sultanım! Beni oğluma götür! Torunum sağlıklı mı Ebe Hatun? Aslan gibi maşallah sultan. Maşallah. Dayı Hatun, hazırladınız mı dediklerimi? Hazırladık sultanım. Öğleden sonra dağıtacağız hareme. Oğlum nerede? Çalın efendim. Kendine gel Hürrem. Bu ne cüret? Kime bağırıyorsun? kimse Nigar, alt torunumu bu akılsızın elinden. Validem, ne olur almayın oğlumu benden. Onu görmeyince aklım karıştı. Affedin. Mehmet artık sadece senin oğlun değil. Osmanlı soyunun temsilcisidir. Hanedanın bir parçasıdır. Bir cariyenin eline bırakılmayacak kadar kıymetlidir. Bu çocuk en mükemmel koşullarda bakılacak ve yetiştirilecektir. Küçük köylü kızları gibi ağlama karşımda. Bunu götürün karşımdan. Mehmet'i bırakın çocuk teslim edilecek akıl yok bu cariyede İnşallah senin de olur çocuk. Amin. İste sana yardım yaparım. Ne yardım? Ne yardım? İbrahim yardımı. Yalan yapma. Biliyorsun işte. Şehzade bu mu? O senin kardeş. Şehzade Mehmet. Hatice. Babam beni sevecek mi? nasıl söz öyle Mustafa? Elbette sevecek. Sen babanın göz bebeğisin. Senin yerin çok ayrı. Hem <laughs> bak o daha el kadar. Nasıl sevimli değil mi? Öf. Çok iyi. Al şunu Gülnya. Dur bekle. Şu tepsiyi koyayım. Kalkma. Ye iç yat. Ye iç yat. Yeter. Kalkmak istiyorum. Hürrem, dışarı çıkmayalım. Yasak mı? Hapis miyim ben? Çekil, çıkacağım. Oğluma gideceğim. Yapma, gel. Sen bana bir şey diyecektin. Hatice gelince sustun. Neydi? Bilmem. Unuttum. Özür mü dileyecektin benden? Evet. Doğumda yoktum Hürrem. Affetme, bana küsme mi diyecektin? Evet. Ha, hadi gel oturalım. Hı? Hadi. Hürrem Hatun, artık sultan oldun hünkârımız sana sultanlara mahsus hediyeler yolladı. <laughs> getirin, getirin. Nasıl? Beğendin mi Samur Kürk'ünü? Aşık oldum. Yakıştı mı? Samur Kürk hanedana mahsustur sultanım. Gayrısı giyemez. Ben sultanım değil mi? Hürrem sultan. I.